Evet arkadaşlar, şimdi size Uno oyununu çok kolay bir şekilde göstereceğim. Önce buradaki özel kartları göstermem lazım. Çünkü orada onlar oyunun en önemli kartları. Onları kullanmak için göstermem lazım. Bu renk değiştir. Bu da tekrar yön değiştiriyor. Diğer tarafa. Bakın bu oyunun en önemli kartlarından biri. El değiştir. Karşıdakinde bir tane kaldı. Atıp elini değiştirebilirsiniz. Burada başka bir özel kart yok. Oyun başlanır. İlk atarken özel kart kullanamazsınız. 2 ile başlanır. Ondan sonra isterseniz üstüne 2 atıp diğer rengi yapabilirsiniz. İsterseniz devam edersiniz. Devam ediyoruz. Ondan sonrasında tekrar yönünü değiştirip attım. Çünkü birinci tur bitti. Şimdi burada 0 var mı? Yok ama kırmızı var. 6. Şimdi burada 6 var. 6'nın üstüne 6 atıp rengi değiştirebiliyorsun. Buradaki kartlardan 9'u attık. Değil mi? 7'yi buradan attık. 3'ü de buradan attıktan sonra bakın burada 5'i attın. Sen de 10, o Uno dedi. Tek kaldığı için. Sen de el değiştiri var. El değiştiri attın. Sen o kartı, o bu kartı attı. Renki attın kafadan, yeşil dedin. Ondan sonra sen, karşıdaki yeşili attı ve sen bittin. Karşıdaki de kazandı. Ama size bir tane daha özel kart göstermem lazım. Bunlar 2 çek üst üste atılabilir. 12'ye falan gidebilir. Bu da 20 kart çek. Anladınız mı? Bu 20 kart çek. Uno'nun kolay oynanma yöntemi budur. Uno böyle oynanır. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.